Gel, gel. Şimdi arkadaşlar, bir arabanın bakımı, evet, seramik yapıyoruz, P P F yapıyoruz. Bir şekilde o aracın bakımını yapmaya çalışıyoruz. Ama önemli olan onu yaptıktan sonra bakımı. Bunun çözümü kimde? S M X'te. Reklam bizden, taklit diğerlerinden. Yeni ürün. Sineğe, böceğe son. Fokur fokur köpürsün. Nötre edilmiş, pH'i düşük, fırçasız oto şampuanı.